Sevgili arkadaşlar, toplaşın. Dedikodu yapacağız bugün. Bir erkek izleyicim yurt dışına gitmek istediğini, bir yabancı yaşlı bir kadınla tanıştığını, bunun doğru olup olmadığını soruyor. <laughs> Yabancı yaşlı bir kadın tanışmış ve yurt dışına kapak atmak istiyor. Son yıllarda Türkiye'den yurt dışına göç eden gençlerin sayısında korkunç bir artış var.
Ne olarak görüyorsunuz hanımları? Şimdi açık konuşmak gerekirse Avrupa vizesi.
%70 2021'de. 2019'da 24 ila 32 yaş arasında da %41 artış varmış. 2021 yılına geldiğinde %41, %70'lere ulaşmış. Gençler artık yurt dışına kapak atmak istiyor. Nasıl olursa olsun diyorlar. Şimdi benim tavsiyelerime ihtiyacı olan arkadaş ve onun gibi birçok insan yurt dışına gitmek için bu metodu uyguluyor. Yaşlı, zengin, yabancı bir kadın. Siz de fikirlerinizi belirtin. Varsayımlarla hareket etmeyiniz. Vatan millet bırakılır mı vesaire gibi argümanlarla gelmeyin arkadaşlar. Gerçekten ülkenin hali, pürmelali son derece berbat. Sedat Peker'in şu söylediklerinde geçiyor.
Allah mısınız ulan siz? Nesiniz ulan? Aynı bir ülke anlatıyorsunuz. Ülke böyle büyüyor, ülke şöyle büyüyor. Lan insanlar intihar ediyor. Ulan intihar edenlerle ilgilensene. Sizin televizyon kanallarının anlattığı gibi siz onu seyredip onu görüyorsunuz. Ülke öyle değil kardeşim. Ulan pide alamadığı için insanlar intihar ediyor. Lan senin görevin değil mi bunları engellemek? Eşkıya mısın lan sen? Gençler diyorlar ya çok tın. Mahsuni Şerif ne diyor? Yiğit diyor muhtaç olmuş kuru soğana. Ulan millet kuru soğana muhtaç olmuş. Şanslı zengin kesim keyifte, geri kalan
Bir de toplumun diğer bir yarısı var. Troll kesimi. Her şey güllük gülistanlık. Hiç sorun yok. İnsanlar gayet güzel geçiniyor. <laughs> Her şey o kadar iyi ki ahlak bozukluğu Türkiye'yi sarmış durumda. Rüşvetler, yolsuzluklar. Çocuklar artık geleceğinden umutlu değil. Gençler eğitimi de yetersiz görüyorlar ülkede. Sosyoekonomik yönüne bakarsanız yurt dışına gitmeleri gayet doğal. Daha iyi bir eğitim göreyim, daha iyi bir gelir kaynağı elde edeyim, daha iyi bir yaşam sürmek istiyorlar ki bunlar onların hakkı.
Bu bölümü seçtim, hani bura hani en taşaklı bölümlerden biri Amerika'da.
Bir taraftan da toplumun genel yapısıyla boğuşan gençler var. Bakın, nefes aldırmak istemiyorlar. Bu videoda göreceksiniz. Çocuklar sarıldı diye hapis cezasıyla bile cezalandırılması gerektiğini söyleyen insanlar var.
Biz de onu konuşuyorduk.
Hı hı. Peki sizce bunun cezası olur mu? Sarılmanın.
Olması lazım.
Yani cezası olmalı mı?
Olmalı. Hapis cezası bile olmalı.
Sevginin cezası olmaz.
Ben ekonomi uzmanı değilim ama ekonomiyi hepiniz bilirsiniz. Ekonomiyi takip eden arkadaşlar Türkiye'deki en düşük emekli aylığının 1500 olduğunu, açlık sınırının da 3100'lerde gezdiğini, yoksulluk sınırının da 12.000'e ulaştığını bilirler az çok. Bu çocuk ne elde edebilir? Üniversitesini bitirdiğinde işsizler ordusuna katılacak. İşsiz. Şimdi elime böyle bir fırsat geçti, neden değerlendirmeyeyim diye düşünüyor. Ama işin sonunda ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Siz mesleğinizi devam ettirmelisiniz. O insanla birlikte olsanız dahi. Benim tanıdığım arkadaşlarım vardı. Yurt dışına kapak atmak için Afro-Amerikalı, İskoçyalı, İsveçli kadınlarla tanışıp yurt dışına gitmişlerdi. Afro-Amerikalı ile evlenen yakınıyordu. Biz ne güzel Amerika'ya yerleştim diyorduk. O hayır diyordu, her gün bana tecavüz ediyor. <laughs> Bedeli var. Her zaman böyle olacak demiyorum. Bedel ödemek zorundasınız. Burada da kadın en fazla sana diyecek ki çapsız seni, az ekmeğimi yedin diyecek. Yurt dışında da söyleyeceğim en fazla come on son of bitch diyecek. <laughs> Kadının yapısı. Sen ekmeğini eline almalısın. Ünlü et uzmanı bu yollardan geçmiştir arkadaşlar. Bir gün bir arkadaşım bunu bizzatihi anlatmıştı bana yıllar önce. Biliyor musun ya, o ünlü et uzmanı bu sistemle gitmiş, kapağı atmış yurt dışına diyordu. Ama başarı gösterdi. Doğru. Birçok yerde şubeler açtı ve hayatını sürdürmeye devam ediyor. Siz belki böyle bir başarıya ulaşamayabilirsiniz. Ailesi fakir, eğitim görmemiş. Kendine ancak bu şekilde yurt dışına kapağı atıp başarılı olabileceğinin fikrini vermiş, aşılamış, bunu ideal edinmiş. Yurt dışına giderim, çalışırım, paramı kazanırım. Ama bir şekilde bu bedeli ödemiş bu adam. Ben kimseyi yargılamam. Bu arkadaşımız da yurt dışına bu şekilde kapak atmak istiyor. Derler ya, önünde sonunda bu sözü duyar. Eğer kadının parasını yemeye devam ederse. Çünkü ailesine onun maddi yardımlarıyla para gönderecek. Bu da o kadının bir süre sonra aynen bu kelimeler etmesine sebebiyet verecek. Yapacağınız şey burada siz kendi yolunuzu çizin orada. Eğitimini devam ettirebilirsin. Evet, bir süre ona tutunarak devam edeceksin ama yapacak bir şey yok. Aile durumun belli. Buradaki eğitime de yeterince güvenmiyorsun. Eğitimin sonunda da iş bulup bulamayacağın belli değil. Maddi imkansızlıklar insanları bu yola sürükleyebiliyor arkadaşlar. Derler ya, hassas ruha sahip olan insanlar için bu dünya gerçekten cehennem. O da isterdi iyi şartlarda eğitim görsün, ailesiyle birlikte olsun, kendine istediği biriyle, sevebileceği biriyle hayat kursun. İşini gücünü kursun. Ama bu şartlara şu anda hele hele gidişat çok kötü, sahip değil. Finansal güçlük çeken insanlar bu tür yollara başvuruyorlar. Gençlerde %70'lere varan bir göç var. Çok üzücü. Buradaki arkadaşımız gibi. Kadınları nasıl görüyorsunuz?
Avrupa vizesi. Bununla ilgili çok tartışmalar yapabiliriz. Bu tartışmalar sabahlara kadar sürer. Ben bu konuda da insanların biraz daha eleştirel yaklaşmaktan ziyade biraz daha anlayışlı davranmalarından yanayım. Çünkü ataerkil toplumda teolojiden de beslendiğimiz için bu ikisi bir araya geldiğinde korkunç yargılayıcı davranabiliyoruz. Ben yorumları da görüyorum. Aa, böyle insanlar varmış. Ne kadar ahlaksızlar, cehennemde yanacaklar gibi sözler söylüyorlar. Acımasızca yargılıyorlar. Benim birçok tanıdığım arkadaşlarım yurt dışına yaşlı, yabancı ve zengin kadınlarla gittiler. Alanya'da bir arkadaşım vardı. <laughs> Köfteci Yusuf değildi yalnız. Bir köfteci dükkanı açmıştı ve gerçekten ailesinin durumu hiç iyi değilken o kadın ona yardım etmişti ve o dükkanı açmıştı. Yapacak bir şey yok. Onun haricinde bir arkadaş burada sevdiği bir kadın, bir kız varken yurt dışına yine bu yöntemle kapağı atmıştı ve orada evlendikten sonra biraz mal mülk sahibi oldu. Tabii kadının desteğiyle bir dükkan açmış. Ondan sonra kıza tekrar buraya gelmiş, boşanacağım benimle <laughs> evlen diye. Şimdi ideali yine o kadınla evlenmekti. Ama orada bir sevgisiz bir evlilik oluşturdu. Çünkü burada erişemediği bir hayatı orada sağlayan başka bir insan var. Ve o hayata sahip olunca tekrar Türkiye'ye gelip amacına ulaşmak istiyor. Maddi imkansızlıklar insanları istemedikleri durumlara sokabiliyor. Sevgili arkadaşlarım, ülkenin gerçekten kanayan yarası yurt dışına gitmek isteyen gençlerin sayısında artış oluşu. Artık kimse ülkesinde kalmak istemiyor. Kimseye de bu saatten sonra vatan, millet, Sakarya edebiyatı yapamayız. Çünkü herkes gemisini kurtaran kaptan. Durum bu.
Doğduk anadan babadan kork. Okula gittik öğretmenden kork. Ulan biraz büyüdük mahalledeki kabadayıdan kork. Ulan komutandan kork, polisten kork. Ulan iş yerine girersin amirden kork, müdürden kork. Ulan yaşlanacağız, öleceğiz, Allah'tan kork. Nedir ulan bu korku? Kork kork. Bu millet bu yüzden dolayı çocukken karar verdi. İnsanların hayallerini donduruyorsunuz. Korkuyla bastırıyorsunuz.
Sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.